Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen ilçe merkezinde Kurtuluş Mahallesi'nde iki yüz kırk iki metrekare villa imarlı bir arsanın şu an önündeyim değerli izleyiciler. Arsamız burası, bakın arkadaşlar, dümdüz dikdörtgen iki yüz kırk iki metrekare alanı var. Gönen şehir merkezi buradan komple gözüküyor. Bakın şu arabaların, tırların, kamyonların geçtiği yer beş yüz altı yüz metre ilerisi çevre yolu. Hemen arkadaşlar burada yeni villalarımız yapıldı. Bakın bunların hepsi bu sene yapıldı ve hala da yapılmaya devam ediyor. Burada da hemen yetmiş metre ileride bir komşumuz da villasını yapıyor. Burası imara açık. Siz de plan proje çizdirip hemen başlayabilirsiniz. Gönen Devlet Hastanesi bakın buradan gözüküyor. Toplam bir buçuk iki kilometre uzaklıkta. Burada arkadaşlar yaz kış ulaşım sorunu yok. Her türlü market, yol, bütün sosyal aktivitelere yakın, marketi, her şeyi mevcut Gönen ilçe merkezinde. Şöyle ben size kamerayı alacağım. Burada bir tane de arsamız var. üç yüz dört metrekare. O da bakın hemen şurası arkadaşlar. Bunun yaklaşık elli altmış metre ilerisi. Bizim bulunduğumuz yer bin altı yüz yirmi ada dokuz parsel. Diğer parselde bin altı yüz yirmiye bir parsel. İki tane yerimiz var arkadaşlar. Birisi bir parsel, birisi dokuz parsel. Arsamızın şu an içindeyim. Bakın dümdüz bir arsa, dikdörtgen. Burada imar yüzde kırk mıydı Arda? Burada imar yüzde kırk arkadaşlar. Yani iki yüz kırk ikinin yüzde kırkını aldığınız zaman alt kat doksan metrekare gibi, üst katta çıkmadan dolayı yüz metrekare gibi, toplamda yüz doksan yüz doksan beş metrekare bir inşaat alanımız mevcut. Bakalım bu arsalarımız kimin olacak? Detaylı bilgi için beni arayabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun sevgili izleyiciler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.